Yitirdiğim bir şey var, sende arıyorum. Yüreğim bir madenci feneri, yol uçurum. Yaklaşma diyorsun, peki umudum? Bir daha kimseden sormayacağım seni. Söz olsun. Akrep tutmuş gibi kirpiklerinin ucundan. Beni görünce üşüyorsun. Tamam. Uğramam bir daha, kamçılasa da kanım. Sana kör bakacağım, görmeyeceğim seni. Söz olsun. Dağlara doğru uçan kuşlarla, tüm sırları soyulmuş nemli düşlerle, öfke çiçekleri getiren kışlarla, korkma, yokuşlarda yormayacağım seni. Söz olsun. Kurtlar gibi ulusa da gönlüm ardından, sormayacağım yüzünü, izini yollardan. Tüfeğimin namlusunun ucuna konan kınalı keklik olsan da vurmayacağım seni. Söz olsun. Bir kuvvet iksiridir eski fotoğrafların. Bakışların konuşur, kilitlense de dudakların. Şimdi yol ayrımındayız. Bakın, af çıkmazsa artık sarmayacağım seni. Söz olsun. Elindedir. Dönüştür bu ağıt serenatlara. Düş atları uçursun bizi bulutlara. İki kılıç gibi dövüşürken akla kara, adak olsan da kurban vermeyeceğim seni. Söz olsun. Söz olsun. Söz olsun.